Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Firefighter Tycoon oynuyoruz. Yangın oyunu yani. İtfaiye arabalarımız oluyor. Bir de en güzel yanı kaydetme oluyor. O çok güzel bir şey. Sürebiliyorsunuz. Yangını da söndürebiliyorsunuz. Şöyle başlayalım isterseniz. O 215 220 para direktman geldi. Hemen aldık bunu da. Yani ama çok az yetti yani. Hadi bakalım başlayalım hemen. 1000 yapmamız lazım. Bakın orada evler de var. Bak bunlar Rabbit yapmış. Rabbit var mı ki? Ha, Rabbit. Ay bu ne be? Yanlış oldu arkadaşlar. Hemen şöyle alalım paramızı. Ne yapalım? Renk alalım. O da arttırıyor birazcık. 20 25. 20 25 olarak çıkıyor. Hemen yapıyoruz. Abi 1.1K. Hemen level 3 dropper hazır. Sabah da oluyor. Bakın böyle söndürebiliyorsunuz. Bakın hatta şu karşıda bir yangın var. Bakın ona gidebiliriz. Bakın koşalım. O bize para verecek. Önce şu küçük olan yeri bir söndürelim bakalım. Söndürüyoruz hala. Dur şuradan söndürelim.
Bakın azalıyor. Sönecek şimdi. Ama biraz uzun. Hadi. Niye sönmüyor bu ya? Hadi bakalım. Oo, sönene kadar o da. En azından para doldu yani, iyi. İyi yana. Ne kadar para doldu. Oo, çok iyi be. Hoppa. Bu dropper tamam. 2500 mü? Hop. Bu oyun da çok uzun. Bu ne ya? Evet, devam. Hop, 5.3K. 15.000. Bakın ilk araç çıktı. 10.000. Ne yazıyorsunuz yine chat'e ya? 3.1. Hemen burayı da kapattık. Kapatıyoruz her yeri. Acaba kaç kaç çıkıyorlar? Oo, 215 çıkıyor. Çok iyi. İyiymiş. 10.000 yapalım da gelelim o zaman şunu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tam 10K var. Aldım. Oo, güzel. Enter vehicle dedik. Hoppa.
Vay, güzel. Sevdim. Ve arkaya malzemeler de koyup gidebilirsiniz gerçekte. Allah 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 Allah. Acaba dur bakayım şu evlere girebiliyor muyuz? Giriyoruz sanırım. Evet, girebiliyormuşuz. Dur bakayım, girmeyi deneyeceğim. İn. Araba gitmesin de. Oo, girebiliyoruz. Mutfak güzel. Burası da. Böyle piyano. Burada ne varmış? Üst kata çıkılmıyor herhalde. Ya da çıkılıyor da nereden çıkılıyor? Aha. Aha, yan ev yanıyor. Koş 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 koş. Koş. Abi ne olmuş bu eve? Aha. Oo. Kaç? Oo, çok iyi para verdi. Koş abi. Vallahi ben buradan çok iyi para kazanırım. 20.000 verdi be. Çok iyi. Abi hemen şunu da bir söndür. Söndür. Bir dakika. 20 kaç? 25.000. Tamam, biz bunlardan iyi para kazanırız. Koş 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 koş. Bunlar benden sorulur. Diğer araç gelmeden hemen söndürelim burayı da. Başka neresinde yangın var ki bunun? Hah, tamam, 15.000. Yaşasın be. 60K. Yalnız iyiymiş. Hadi bakalım gidiyoruz. Biz de açalım. Allah. Araba dur. Zaten <laughs> yanlış tuşa bastık. Ev yanarsa bizden sorulur.
Aha, delirdi araba. Aha. Bak burayı söndürememiştik. İn abi. İn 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 in. Koş abi hemen şuraya da. Hemen şu küçük evi söndürelim. 10.000. Vallahi buradan çok iyi para kazanırsınız ha. Vallahi güzel para kazanılıyor. Sönecek mi acaba? Bunun neden sönmediğini anlamadım. Hadi bakalım. Hemen yak yine sirenleri. Ama şu araba yanıyor. Oho. Bakın şurası şehir. Hoppa. Dur dur. İn. Tamamdır, bu da halledildi. 5000 azmış. Aha. Gidebiliriz şimdi kendi yerimize. Hemen. Hoppa. Hop dur. Dur, yanlış oldu. İn be abi ya. Anca iniyor zaten. Kayım. Oo. 127.000 budur. Hemen. Bu 100K'lığı da aldık. Şunu da alalım. Bu da... Aa, işte. Bu biraz aşar. 1 milyon. Çok pahalı be. Bu kadar pahalı mıydı ya? Dur şimdi. Hop. Hoppa. Çıktık.
Artık bayağı büyük var. Küçük gitti, büyük geldi. Hop, ikinci katı da aldık. Lights, lights. Işıklar yok mu? Yok. Kapat abi bunu. Diğerini aç. Açalım diğerini. Vallahi bu bize yetecek. Yeter de artar vallahi. Aç abi hemen. Hemen gidelim. Çık çık çık. Yalnız bu itfaiye araçlarından maalesef söndüremiyorsunuz. İlla ki bu alttaki elinizden söndürmeniz gerekiyor. Hadi be abicim. Allah Allah. Burada da yanan ev yok. Aynen, yok yanan ev. O zaman gidelim. Ama vallahi iyi para veriyor. Dur bakayım, acaba şehirde de var mıdır bir yangın? Varsa oraya da gidelim. Dön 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 dön. Haydi bakalım, giriyoruz şehire. Kaybetmeyelim de kendimizi içeride. Aa, dıt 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 dıt. Aha, rampa yapmışlar. Uçalım mı? Hadi uçalım be. Ben şimdi şöyle geri geri geleyim de. Gel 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 gel. Gel geri gel. Gel şöyle hemen. Ama bayağı bir geri gelelim. Çünkü uçacağız. Ama o 1 milyonu yapmamız birazcık zor. Şimdi hadi. Bas. Bas bas bas. Bip bip bip. Tabi uçabilirsek. Uçamadık. Aha, araba kaldı. Neyse arkadaşlar, burada bitirelim. Evet arkadaşlar, daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.